Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu 1969 İstanbul doğumludur. 1990 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olmuştur. 1992 yılında Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Kamu Hukuku alanında yüksek lisansını tamamlamıştır. Kamu hukuku alanında 1995 yılında doktor unvanını almıştır. 1996 yılında Ankara Hukuk Fakültesine ceza hukuku alanında yardımcı doçent olarak atanmıştır. 2000 yılında doçent, 2005 yılında profesör unvanına hak kazanmıştır. 2007 yılında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi dekanı olmuştur. 1991 yılından beri kayıtlı olduğu Ankara Barosu'nun 10 Ekim 2010 tarihinde gerçekleşen Olağan Genel Kurulu'nda oyların %58'ini alarak başkanlığa seçilmiştir. Ankara Barosu 62. Olağan Genel Kurulu'nda %60 oyla ikinci kez Ankara Barosu Başkanlığı'na seçilmiştir. 26 Mayıs 2013 tarihinde yapılan Türkiye Barolar Birliği 32. Olağan Genel Kurulu'nda delege oylarının %50'sini alarak Türkiye Barolar Birliği'nin 8. Başkanı seçilmiştir. 14 Mayıs 2017 tarihinde yapılan Türkiye Barolar Birliği 33. Olağan Genel Kurulu'nda ikinci kez Türkiye Barolar Birliği Başkanı seçilmiştir.